Sevgili izleyiciler, Kocaeli Bilim Merkezi'ndeyiz. Tarihçesi milattan önce üç binli yıllara kadar dayanan Anadolu Selçuklu Devleti, Roma Bizans dönemi, Osmanlı İmparatorluğu gibi medeniyetlerin izlerini topraklarında taşıyan kadim şehir Kocaeli. Kocaeli, Asya ile Avrupa kıtaları arasında önemli kara ve demiryolu güzergahının kesiştiği bir yerde kurulmuş. Bugün Marmara bölgesi ve yurdumuzun en önemli endüstri ve sanayi yerleşimlerinden biridir. Coğrafyasında dört mevsimi ve mevsimine uygun spor faaliyetlerini doyasıya yaşayabileceğiniz kent, kültür sanat ve bilime ev sahipliği yapan yönüyle de gelişen, geçmişin kültür mirasını çağa ve geleceğe ayak uydurarak canlı tutmaya başaran bir büyük şehir. Şehrin ve yaşayanların yaşam alanına dahil edilmiş kültür sanat, spor, marinalar, gösteri ve görsel sanat atölyeleri, açık ve kapalı spor salonları, festival alanları gibi birçok önemli merkeziyle toplam beş yüz seksen dönümlük arazi üzerinde ayrıca Kocaeli Büyükşehir Belediyesi ve TÜBİTAK ortaklığıyla Türkiye'nin en büyük endüstriyel dönüşüm projesi olan Kocaeli Bilim Merkezi bulunmaktadır. S K Kağıt Fabrikası içindeki Kocaeli Bilim Merkezi'nde yaklaşık iki yüz elli deney düzeneği ve özel tasarım galerilerin yanı sıra bilimsel çalışmaların yapıldığı atölyeler, bilimsel gösteri ve söyleşilerin yapıldığı bilim sahnesi, sergi alanları, kütüphane, araştırma ofisleri ve bilim kafe yer almaktadır. Belediye Başkanlığı'nı Doçent Doktor Tahir Büyükakın'ın yürüttüğü Kocaeli Büyükşehir Belediyesi Bilim Merkezi ile de genç neslin geleceğe adım adım yürüyüşüne destek olmakta, bu topraklar adına ümidi yeşertmeye devam etmekte. İşte şimdi gelin Kocaeli Bilim Merkezi'nde meraklı zihinlere bilimin ışığını aktarmaya gayret edelim. Sevgili arkadaşlar, burası Kocaeli Büyükşehir Belediyesi ve TÜBİTAK işbirliği ile hizmete açılmış Kocaeli Bilim Merkezi. Kesinlikle ilginizi çekecek bir yer. Bilim dünyasına ilişkin daha fazla bilgi sahibi olmanız ve bu konuda atacağınız adımlara ön ayak olabilmesi için harika, ilginç ve faydalı bölümler hazırladık.
Yeryüzü ve gökyüzüne ilişkin ayrıca hayatımızın her alanında yer alan gerçekleri bilim ve bilginin ışığında sizlerle buluşturmaya gayret göstereceğiz. Ayrıca sizleri de Kocaeli Bilim Merkezi'nin bu bilgi dolu dünyasına davet ettiğimizi unutmayın. İşte sizler için hazırladığımız bölümlerin ilki. Bu bölümde dünyamızın tek uydusu Ay ve Ay'ın evrelerini tanıtmaya çalışacağız. Hadi şimdi gelin Ay'ın çapı, hacmi ve evreleri gibi konular hakkında bilgi sahibi olalım. Tüm bu bilgileri öğrenmeden önce bilmemiz gereken önemli şey şu. İnsanoğlunun bugüne dek üzerine ayak basarak yürüyüş yaptığı tek gök cismi dünyamızın uydusu Ay'dır. Ay, Güneş sistemi içinde beşinci büyük doğal uydudur. Çapı üç bin dört yüz yetmiş dört kilometredir. Yani dünyanın çapının dörtte birinden biraz fazladır. Dolayısıyla ayın hacmi dünyanın hacminin yüzde ikisidir. Dünyamızdan örnek verecek olursak, Ay yaklaşık olarak Avustralya boyutundadır. Yüzeyindeki kütle çekim etkisi yer çekiminin yaklaşık olarak yüzde on yedisidir. Dünyadaki ağırlığımızla Ay'daki ağırlığımız birbirinden farklıdır. Ay'daki ağırlığımız dünyadaki ağırlığımızın altıda biri kadardır. Dünya, Ay ve Güneş geometrisinde görülen periyodik değişimler sonucu her yirmi dokuz buçuk günde bir tekrarlayan ayın evreleri meydana gelir. Önce ayın yeni ay evresini inceleyelim. Yeni ay evresinde ayın aydınlık olmayan tarafı dünyaya dönüktür. Hilal evresinde ise ay güneşin doğusunda kalmaktadır. İlk dördün evresi ayın yeni ay evresinden bir hafta sonra yarım daire biçiminde dünyadan sağ tarafı aydınlık şekilde görünür. Şişkin ay ise dolunayla ilk dördün arasındaki bir evredir. Tam yuvarlak değildir. Dolunayda ise ay tam bir daire olarak dolgun, parlak şekilde görünür. Son dördün evresi ise ayın dünyadan sol yarısının aydınlık gözüktüğü evredir. Ay dünyanın yörüngesinde eş zamanlı olarak dönmektedir. Yani her zaman aynı yüzü dünyaya dönüktür. Biz dünyadan bakınca her zaman ayın aynı yüzünü görmekteyiz. Evet kıymetli meraklı zihinler, siz de Kocaeli Bilim Merkezi'ne geldiğinizde işte yanımda gördüğünüz bu düzenek sayesinde ayın tam altı evresini de aynı anda rahatlıkla görebilirsiniz.
Çocuklar evet, artık ayın evrelerini öğrendik. Hızlıca tekrarlayalım. Neydi onlar? Yeni ay, hilal, ilk dördün, şişkin ay, dolunay ve son dördün. İşte bütün bunları ve daha fazlasını öğrenmek istiyorsanız hepinizi buraya, yani Kocaeli Büyükşehir Belediyesi'nin Bilim Merkezi'ne bekliyoruz.